<laughs> Yayını izliyorum.
Abi harbiden Türkiye'ye niye saldırıyor birader? İstanbul Konya'ya saldırıyor ya.
Bizi bize kırdırıyorlar.
Düzeltiyorum az sabır.
<laughs>
Kanka yok, oyuna girilmiyor. Oyuna girebilsem.
Kanka oyuna giriyor da mesela şeyden mesela bayrağa tıklıyorum. Orada MS'ler yazıyor ya.
Hı. Yüksek mi çıkıyor?
Bak kaç? 348, 394 hep sarı. Yeşil sarı aralığında. 382. Ya bu mesele oyun oynanmaz.
Kardeşim PUBG Mobile Araplar için yapmış mı diyorsun yani şimdi sen? Ne diyorsun yani?
Hayda.
Araplar giriyor bu arada ha. Ben Ganon'un puanı 55'ti.
Araplarda bir sıkıntı yok.
Bir saat önce şu an 65. 10 puan kasmış.
Oğlum Araplara saldıran yok ki. Baksana. Kimse umursamıyor herifleri.
Kimse umursamıyor ya. Uğraşılmaz diye olabilir mi?
Adamlar uçuyorlar. Ya barbar bilse şimdi barbar kendi saldıracak.
Vallahi billahi ya.
<chuckles> Arapların sunucusuna saldırmak için yazılım öğreniyormuş.
Onu ben değil de onu yaparsa Özgür abi yapar. <laughs>
<laughs> Yok yok. Öyle şeyler söylemeyelim.
<chuckles>
Nerede amına kodumun bitcoinleri? <laughs>
<laughs>
Harbiden ya, biz şu ara bir altcoin mi alsak, ne diyorsunuz?
Alabiliyorsan al bakayım. Dene bir bakayım alabiliyor musun?
<laughs> Kesin yatırım.
Anlıyorum bu arada. <laughs>